11 ili vuran 6 Şubat depremlerinde 53.537 kişi kaybetti hayatını, 107.213 kişi de yaralandı. Türkiye deprem bölgesi için adeta seferber oldu. Arama kurtarma ekipleri, sağlık çalışanları bölgeye akın ederken yaralanan vatandaşlar da hızla İstanbul, Ankara, İzmir ve Adana'ya nakledildi.
Birçok insanın enkaz altında kaldığı deprem sonrası tüm Türkiye alarma geçti. Bölgeye AFAD başta olmak üzere birçok arama kurtarma ve sağlık ekibi yönlendirildi. Görevli ekiplerin yanı sıra binlerce sağlık çalışanı ve arama kurtarma ekibi de gönüllü olarak deprem bölgesine gitmek için havalimanlarına koştu.
O gün havaalanlarında binlerce hekimimiz, binlerce sağlık çalışanımız havaalanlarına koştular ve biz gitmek istiyoruz dediler. Tamamen gönüllülük esasında. Hatta o kadar çok baskı aldık ki yani bizi niye uçağa almıyorsunuz diye birçok sınıf arkadaşım dahi beni aradı.
Bölgede arama kurtarma çalışmaları günlerce aralıksız devam etti. Enkazdan çıkarılan yaralılar tedavilerinin yapılması için yakın illerle başta İstanbul ve Ankara olmak üzere büyük şehirlere nakledildi.
Toplam 5800 de personel bölgeye gitti. O depremin özellikle ilk bir ayında. Orada hizmet ettiler. Oradan da 21.800 hasta burada tedavi edildi.
Depremi takip eden günlerde yaralıları taşıyan ambulans uçaklar ve helikopterler günlerce gökyüzünde mekik dokudu. Deprem sonrası tedavi için İstanbul'a getirilen 21.800 yaralıdan 17'sinin tedavisi hala devam ediyor.